Ben Şefika Uladı, satış görevlisiyim Makü'nün.
Makü'nün, evet, şu anda Makü'nün bir standı var.
Evet. Evet.
Neler var standımızda?
Standımızda manda yoğurdumuz var efendim, süzme yoğurdum var, taze yoğurdum var. Bunlar hocalarımız tarafından %100 doğal ortamlarda, temiz ortamlarda, hijyenik ortamlarda üretiliyor. Onun haricinde keçi deri tulumum var. Bunlar bir yıl içerisinde üretilen, zor, üretimi zor olan bir peynir. O şekilde yani başka sormak istediğiniz bir şey var?
Yani bu ürünlerin özelliği ne peki biraz? Hepsi
Daha doğal olması. Yani diğer ürünlere göre katkı maddesi olmaması, hocalarımız tarafından üretilmesi. Yani ben çiftliği gezdim, dolaştım. Gayet hijyenik ortam olması. Yani diğer yerlere göre bunların göz önünde bulundurulması.
Peki şunu da sorayım. Fiyatlar konusunda
Fiyatlarımız normal bence dışarıya göre. Mesela bir diğer marketlerden alınan fiyatlara göre gerçekten fiyatlarımız normal. Yani katkı maddesi yok en azından. Çok olsa yani 3-5 lira falan şey yapıyor. O da yani insanlarımız o ürünü tuttuğu zaman zaten sorun olmuyor. 3-5 lira arasındaki fark.
peki zaten fuara gelebilirler, fuardan alabilirler. Başka nerelerden bulabilirler bu ürünleri?
Evet. Satış yerimiz var. Eski Adliye Caddesi'nin orada Gurme diye Spot 15'in dibindeyiz. Satış mağazasında. Ben orada da görev yapmaktayım zaten. Oraya bekleriz herkesi.
Teşekkür.